Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gitar çalacağız. Ben fazla da gitar çalmayı bilmiyorum arkadaşlar da. Şurada bir saniye. Telefonu biraz uzağa alacağım bir saniye. Arkadaşlar. Böyle. Şöyle. Bir saniye. Ay pardon. Şöyle herhalde. Bu ablamın gitarı. Arkadaşlar nasıldı? Bu çeki çalmayı deneyelim bir tane. Bu çek saniye. Bu çek çek bu çek. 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 Başka ne çalsam? Benim yeteneğim şöyledir arkadaşlar gitar konusunda. Şöyle müzik uyduracağım. Arkadaşlar bir de gitar çalanlar, gitar çalabilenler yorumlara bir yazsın, çalamayanlar da iki yazsın arkadaşlar. Uy, kolum yoruldu. Ay, kolum yoruldu. Aklıma geldi. Arkadaşlarımıza bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Onları da tıklamayı unutmayın. Bay bay. Bay bay bay.